Figan Efendi, Hünnap, Çıtır, Badem, Manisa Demirci'ye gelin madem diyorum değerli dostlarımız. Bunlar Manisa Demirci'nin sadece yüzde birlik gastronomilik yemişleri, lezzetleri, tatları diyelim. Doğru konuşuyorum herhalde başkanım, doğru mudur?
Şöyle söyleyeyim Harun Bey, e, Demircimiz gerçekten organik tarım açısından bu coğrafyada en iddialı merkezlerden birisi. Bizim topraklarımız bakir bir topraklar. Yetişen ürünler de burada yüzde yüz organik ürünler. Özellikle çıtır bademde, hünnapta ve Figan Efendi eriğinde iddialıyız. Figan Efendi eri, hünnap, e, aynı zamanda coğrafi tescillenmiş ürünlerimiz, aynı zamanda demirci kirazı da bu bölgede gerçekten e, yiyebileceğiniz, e, Türkiye'de iddia ediyorum en leziz kirazlardan birisi ve coğrafi tescile sahip ürünlerimizden birisi.
Başkanım ben burada incir tattım, vişne tattım. Bunun yanında ekmek yapıp il dışlarına gönderen ablaları gördüm. Ama bademde ve özellikle e, kırmızı hünnapta, yani hünnap bir yeşili var, bir de böyle yemişlik olanı var.
Hünnapta.
Bunu da sanıyorum ihracatı ciddi manada yapılıyor.
Evet. Şöyle arz edeyim. E, hünnap iki çeşit. E, yeşil hünnap özellikle e, Mersin bölgesinde de yetişiyor. Bizim özellikle Söğütçük mahallemiz var. Bu konuda iddialı, rekolte olarak yüksek bir rekoltesi var. Leziz olarak, aroma olarak da e, iddia ediyoruz ki en güzel yeşil hünnapı yetiştiren yerlerden birisi diyoruz. Bu kuru yemişlik hünnapa gelince de e, Uzak Doğu'da ölümsüzlük meyvesi olarak geçiyor. Özellikle şeker hastalığında A ve C vitaminlerini içeren gerçekten her eve girmesi gereken bir kuru yemiş meyvesidir diyorum hünnap için. Biz şöyle diyoruz, Demirci gerçekten kadim bir şehir. Yani insan, evet insanlar e, misafirperverler.
Akıncılar şehri.
Her evin kapısını çaldığınız zaman herkes herkesi misafir edebilecek bir şehir. Asayiş olaylarının en az olduğu huzur kenti diyebiliriz. İnsanlar birbirlerine son derece güvenirler. Ee, böyle bir şehrin bir belediye başkanı olmaktan da hem onur hem de gurur duyuyorum.